Dert yükü omuzlarda dağlar gibi, ceyhun olan gözyaşı çağlar gibi, ruhlar gayretullah demeye durmuş, bu hale arzu sema ağlar gibi. Rızanla sen en âlâ bir emelsin, gönlün istediği sevgili sensin, benzeri yoktur sana iştiyakın, iştiyakınla sen bir söz kesensin. Sensiz bir gecenin sabahı olmaz, kararan günlere güneş doğmaz. Zindana dönüverir bütün eyyam, bu iklime hiç ışık tayfı yağmaz. Ey dost lütfeyle, hep seninle olsun gönlümüz. Yanmışız ayar ateşine bir daha yakma. Kalpleri bilmem ama hep sen, sen sözümüz. Keremkânisin, kerem eyle, kusura bakma. Gözlerim hep sende olsun bir ömür. Fakiri de mahiyetine bendet. Layık değilim bu dil yarasıyla, düşünce sisi gönül karasıyla, her dem kapı aralığında gözüm, Yüce Nebi Yakup aleyhisselam hatırasıyla. Sen deyince canlanıyor emeller, bir başka esmeye duruyor yerler. Ne olur essin hep bu rihi seba, köpürüversin neşeler ve zevkler. Evet, o diğer bir başlık aşk olmayan. Evet, sun aşk şarabını diğer bir başlık. Duyabilsem seni her gece ayrı bir başlık. Gözlerimi ceyhun et ayrı bir başlık. Destigir ol, elimden tut demek. Sevda yolcuları essin hep bu rihi seba, sökülmez o sevgi kalplerden.
Naatlara geliyor. Bu 32 mi oluyor?
33 tane münacaat,
33 münacaat.
28 naat.
Evet. Birinci naat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kıtaymış. Yanıyor kalbim kaldıkça uzakta. Sen de bendensin de bırakma sakın. Elimden tut. Vaat ettiğin şafakta Rabbin atasıyla bu senin. Sensiz geçen günler hep heder bence. Yıllar geçiyor sensizlikle yandık. İç içe gurbet yaşadık derince. Değişik illüzyonlarla aldandık. N'olur bize rahmetinle gel. Senden cüda düştük himmetinle gel. Bizler ettik sen etmezsin bilirim. Bizi taziz için izzetinle gel.